Bana bana. Dur bir şey deneyeceğim Scary Teacher.
Ne deneyeceksin?
Aha! Aha arkadaşlar yumruk atabiliyorum. Ya şimdi vuracağım bir tane. Hop! Oo arkadaşlar dondurmacının ağzına çaktım bir tane.
Lan. Lan. Lan elin güçlenmiş galiba.
Arkadaşlar süper bir şey oldu. Evet Dark Riddle'da şu anda. Evet ben Wilson dayı olmuşum be. Oha! Hello Neighbor olarak oynuyorum. Wilson dayı olarak. Aa vay şşt, Scary Teacher. Ne yapıyorsun bekçi Scary Teacher?
Çekil önümden.
Aa şaş beni gördüğüme şaşırmadın mı?
Çekil.
Bak karşında duruyorum ben.
Seni hep görüyorum ben zaten. Her yerde karşındasın, bıktım artık.
Ya Dark Riddle oyundayız ve şu anda arkadaşlar normalde oyuncuyu göremezsiniz. Şu anda ben bekçisin, tamam anladık.
Ben bekçiyim, bekçi.
Vay. Ya resmen Wilson dayı olmuşum, koşuyorum. Anam bakayım lan. Anam. O kedilerin orada, kedilerin orada kafasına kedi şey geçirmiş bir.
<laughs>
Lan vurur be.
Benim ben.
Şşt. Lan korkuyorum ben de Dark Riddle, sana kafa kafaya verelim mi? Şşt. Kapışalım sana. Lan tavşan.
<laughs> Her yerde ben varım.
Aha burada da Peter dayı. Dayı ne yapıyorsun?
Çoğaldık çoğaldık.
Lan Hello Neighbor Scary Teacher derken boynunda şeyi çıktı, çivisi çıktı. Aha lan bu da ejderha da Dark Riddle.
Öte git bak, ateş geliyor.
Lan vallahi yakıyorsun ha oğlum. Ya siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Çok güzel oldu burası, çok güzel oldu. Çok karıştı her yer, çok karıştı.
Evet karıştı. Şşt, lan şaşırdın mı oğlum beni gördüğünde? Dur lan gerçek Dark Riddle bu değil ki.
Hiçbir şeye şaşırmam ben.
Ya Scary Teacher sen de kırk yıldır bu oyundaymış gibi gezip duruyorsun ha, hiçbir şey olmamış gibi. Şaşırmadım lan.
Vallahi her yer benim gözetimim altında. Ben bekçiyim. Yanlış bir şey yaparsanız.
Ne yapıyorsun?
Şşt, sen ne yapıyorsun?
Donat mı beğeniyorsun? Onlar şey...
O dolaplar bozulmuş. Satamazsın.
Evet bozulmuş. İşte ceza kesmen lazım senin ya. Heh. Nasıl üzerine atlıyorum? Arkadaşlar muhteşem bir şey ya. Resmen Wilson dayı ben oldum.
Yaya geçidinden karşıya geçiyorum şimdi.
Evet şurada kim var? Aa burada bir tane daha Dark Riddle var. Kanka ne yapıyorsun? Bu da ne?
Ee, ben ben Alaaddin'den çıktım.
Alaaddin'in cini mi?
Cin şey lambadan çıktım.
Aa, Dark Riddle'ın kendisi nerede acaba? Dur.
Ben Tel Ali'yim, Tel.
Tel Ali mi? Oğlum öyle bir şey yok ya.
Yok, Cin Ali miydi?
Ya Alaaddin'in ciniyle Cin Ali'yi karıştırma, onlar farklı şeyler. Şimdi kim kim vurdu? Evet arkadaşlar bu arada silah kullanıyoruz ama arkamızda gözüküyor. Evet şu an Scary Teacher'ı vurduk, çok sinirlenecek şimdi bize. Bakayım sinirlenecek mi gerçekten? Aha vallahi geliyor. Scary Teacher gelme.
Gel buraya.
Vallahi şoklarım seni ha.
Gel buraya, tutuklayacağım seni.
Aa çok pis şokladım vallahi indi. <laughs> Oho.
Tutuklayıp nereye götüreceğimi bilmiyorum. Nerede burada şey?
Şu an yerleri yalıyor resmen. Bakalım. Evet. Dondurmacı. Aa kim? Oha. Yuh. Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Bu da kim?
Yalan söyleme. Demek ki biliyordun demin dondurmacı dedin.
Aa,
Hı, evet. Lan, lan benim burada olduğumu nereden biliyorsun dondurmacı dedin?
lan az do, dondurmacı Rod sen ne yapıyorsun burada? Aha bak şeyde Dark Riddle içerilerde bir şeyler yapıyor. Rod sen ne yapıyorsun burada oğlum? Ben ne yapıyorum sen ne yapıyorsun? Anam bu da kim? Anam bu da Dark şeyin Dark Riddle.
Lan herkes buraya gelmiş. Bu neresi ne böyle?
Lan vallahi <laughs> çarşı Lan bu da Dark Riddle'ın karısı değil mi Darky'ye?
Çarşı pazara dönmüş. Bit pazarı mı lan bura?
Lan zavallı Dark Riddle nerede? Herkes burada. Adamı ne ettiniz oğlum ya?
He, ben buradayım. Teyzeye planı anlatıyorum. Buradayım burada.
Dark Riddle sen orada mısın? İyi de kötü adam kim şu an burada? Oğlum ben...
Sensin.
Benim. Aa. Arkadaşlar. Evet, Wilson olan benim. O zaman kötü benim. Aa, kafam karıştı ya. Ben şimdi kötü adam... İyi, iyi yere mi saldırıyorum ben şu anda? Anam dur. Dark'e geliyor. Ulan Dark'e Dark Riddle'dan daha iri yarı değil mi ya? Evet, şimdi şoklayacağım onu. Hop. Bakayım. Vallahi bayağı iyi şoklanıyor. Ya ben arkadaşlar en çok şeyi şaşırdım ya. Şş, dondurmacı Rod ne yapıyorsun koçum sen orada ya? Şş, dondurma sat, satılmaz orada. Aa, aa, çok pis vurdu. Vallahi yapıştırdı. Dur bakayım vurabiliyor muyum?
Gel gel. Gel donduruyorum ben, donduruyorum.
Kanka sen.
Burada, lan buradan ayrılamıyorum ben.
Ya seni oraya bağlamışlar sen. Ha tamam, orada şey vardı. Bak. Orada önceden robot vardı evi koruyan.
Ne? Lan!
Bekçi köpeği gibi, pardon.
Robot mu? Lan sensin köpek.
Lan bekçi köpeği gibi o robot işte ya. Seni oraya bağlamışlar.
Lan ben köpek bir de bağlasınlar. Sensin köpek.
Hayır o şey ya o.
Hoş.
Ha, o şey yani. Görevi o görevi. Dur. Arkadaşlar şu anda var ya Wilson olarak koşuyorum. Çok acayibime gitti ya. He? Sizce nasıl arkadaşlar? Başka kim olarak oynayalım oyunu böyle? He? Evet, Wilson olarak oynamak gerçekten çok zevkliymiş. Lan peşimi bırak. Darky'ye peşimi bırak. Ben sana yüz vermem.
Ya, seni yakalayacağım. Dark, Dark'a götüreceğim. Dark da seni bozacak.
Ne yapacak? Bozacak mı beni? Ben robot değilim ki. Bu, bu...
Lan gel buraya, beni düzeltin lan. Lan şuradan ayrılamıyorum lan.
Şş. Dark, dar, şey dondurmacı rod. Kanka. Dur seni ben kurtaracağım da. Dur bakayım. Seni nasıl bağlamışlar buraya?
Ama böyle de güzelmiş. Bir attığım her şey donuyor.
Ha tam sana göre bir iş ya. Var ya attığın dondurmak tam sana göre. Oo yapıştırdım valla.
Aynı Elsa gibiyim.
Elsa mı? Ha. Elsa da öyle yapıyordu değil mi lan? Heh. Hoppa. Vallahi yapıştırdım seni.
Yoksa salsa mıydı?
Sal.
Salça mı?
Sal.
Vaa!
Kim lan o? Elsa'nın Elsa'nın akrabalarından mı bahsediyor? Dur. Arkadaşlar şimdi Dark Riddle'ın yanına gideceğiz. Eğer oradaysa. Ve teyzeyi kurtaracağız. En azından bir görev yapalım değil mi? Oğlum bu niye bu kadar zor oldu ya? Daha önce bu kadar zor olmazdı. Çevir abi. Yok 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 yukarı çevir. Heh. Lan. Oğlum bu ne? Ha. Hiç bu kadar zor olduğunu hatırlamıyorum ya bir anda. Demek ki Wilson'ın zekası bu kadar. Ya Wilson amca bunu var ya duyarsa çok kızar vallahi var ya. Ağacın üstüne atlayabiliyor muyuz? Ağaca atlayalım mı aga? Hop. Abi kartal gibi süzüyorum resmen. Şuradan çatıya atlayabilir miyiz? Yok o kadar uçamadık. Anam Dark'e geliyor. Dark Riddle kanka neredesin ya, seni görmek istiyorum. Şu kartı alalım bir. <clears throat> Aldık.
Koş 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 koş. Şimdi. Dur, ne oldu? Ayağıma bir şey takıldı. Heh. Aha, bacaya çıktık. Lan bacadan içeri düşmeyelim ha. Abi şehir iyice karışmış ya her taraf. Ya Rod sen bana oğlum sen oğlum biz ortağız lan, sen niye bana buz atıp duruyorsun? <coughs> Heh, oha. <coughs> Pardon. Tam buz boğazıma kaçtı. Kim o gelen? Biri geliyor. Aa, Dark Riddle geldi.
Ee, ee, lan pembe oldum Barbie gibi.
Kanka. Ne oldu sana? Tamam, sen Barbie gibi pembe olmuşsun gerçekten. Nasıl oldu bu iş?
Barbie, Barbie ile oynayacaktım.
He.
Saçıma sürüldü, üstüme sürüldü. Barbie oldum lan.
Vallahi Barbie olmuş ha.
He, he, sen de Wilson olmuşsun.
Sen Barbie filmini mi izledin yoksa? Ha, Wilson olarak geldim oyuna. Bak orada da kim var? Ya bu teyzecik. Bu teyzeyi buradan alayım götüreyim. İşte Dark Riddle.
Ha, teyze, teyze robot yapıyor.
Ee, robot yapıyor, bırak bakayım, çekil.
Bırak, <laughs> yakaladım, kimse yakalayamamıştı seni.
Ya oğlum. Ya. Ya oğlum çekilsene bir ya. Dur arkadaşlar, şu anda resmen teyzeyi sırtımda taşıyorum. Bak arka.
Lan ağır değil mi o teyze?
Vallahi teyze ağır değildir de sandalyesi ağırdır teyze.
Bak dondururum seni. Evladım düşüreceğim şimdi sizi, yürü.
Aha! Dark Riddle dondurmacı Rod seni dondurdu bak. İntikamını al ondan. Evet teyzeciğim. Bak bunun ücretini alırım bak, taksimetreyi açtım. Vallahi feci para alırım ha.
Allah Allah. Ben sana dedim lan para ver. Para veremem ben sana. Emekli maaşım kaç para benim biliyor musun? Yetmiyor bana, yetmiyor.
Yetmiyorsa tamam, yapacak bir şey yok. Şşt, lan oğlum sen deminden şey değil miydin ya tavşan? Aa, bu sefer farklı bir tavşan. Teyze seni nereye bırakayım ya? Tamam şuraya bırakayım hadi. Evet. He.
Ah, teşekkür evladım. Teşekkür ederim. Lan Wilson geldi yine.
Geldim tabi. Şşt, tavşancık ne yapıyorsun oğlum?
Lan seni karıştırdım ben.
He, sen beni biriyle karıştırdın galiba. Evet kankalar.
Teşekkür etmiyorum o zaman. Yürü git.
Aa, Scary Teacher. Ya burada herkes burada ya kanka. Şşt, bana bana. Dur bir şey deneyeceğim Scary Teacher.
Ne deneyeceksin?
Aha. Aha arkadaşlar yumruk atabiliyorum. Ya şey, çocuğun yeni yürümeyi öğrenmesi gibi sevindim bak, yumruk atma şey özelliğim varmış. Dur. Bir de şunu atayım bakayım peşime gelecek mi? Yo, duruyor.
İş, iş başında memura yumruk attılar.
Ama bu deneme şu anda, bakayım arkadaşlar, dur bakayım bir tane deneyeceğim. Oho çok iyi.
Hem de bayana.
Ya bayan değil bu şey ya, dokunuyorum sadece. Dur arkadaşlar bunu başka. Ben bunu nerede deneyeceğim? Başka? Oo, Scary Teacher yapıştı vallahi yere. Ben bunu hemen dondurmacı... Lan sen de mi denesem? Oğlum sen ayı gibi gözüküyorsun lan. Ben bunu dondurmacı Rod'da deneyeceğim şimdi, durun. Rod. Şşt lan. Benim üstüme şey atma bakayım.
Lan geldin mi yine?
Bir şey deneyeceğim şimdi. Dur.
Ne deniyorsun lan?
Atma şu buzu. Atma şu buzu, dur.
Atarım. Benim işim buz atmak.
Hop attın. Şimdi vuracağım bir tane. Hop. Oo arkadaşlar.
Lan.
Dondurmacı Rod'un ağzına çaktım bir tane.
Lan. Lan elin güçlenmiş galiba.
Vallahi çok pis güçlendim. Bir tane daha vurayım. Abi bu sefer olmadı. Şşt, Rod çekil lan.
He, ben de geldim, buradayım.
Dark Riddle vallahi senin de ağzının ortasına yapıştırırım ha.
He, yakalarım seni.
Ha ooo.
Bak Rod seni nasıl dondurdu ama.
Vallahi dondurdum. Önüme geleni dondururum. Önüme geleni.
Oğlum sen niye bu kadar büyüksün ya?
He, arkandayım he, merak etme.
Lan baksana bana. Ben hem dondurmacı oldum hem de et kasapçıyım galiba ha.
He, vallahi öylesin ha. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok enteresan yerlere doğru gidiyor. Başka kimler var kimler acaba? Şş, dur bir tane daha vuracağım. Oğlum senin ayağına mı vurdum demin? Ne oldu? Aha düşüyordun.
Lan nereme vuruyorsun lan?
Ben de bilmiyorum. Tam düşüyordun.
Terbiyesizleşme.
Oğlum dizlerine vuruyorum işte o. Sen bu arada dondurma... Evet bu garip maceranın sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Olaylar karıştı iyice. Bakalım daha ne kadar karışacak. Göreceğiz. Hadi bakalım kankalar, görüşürüz. Hoşçakalın.